Ya. Çay ocağına benziyor daha çok.
Çay da yapabiliyor musun zaten abi?
Vallahi.
Bak bu simsiyah para.
Hı hı.
Bu simsiyah kağıt yani. Şimdi şöyle koyuyor bunu. Bir siyah kağıt bir para, bir siyah kağıt bir para.
Şimdi bir şey anlatıyor, çekiyor mu?
Bunu bunun içine koydu. Şurada daha önceden koymuş olduğu şey var. Şu paraların renkli fotokopisinin siyaha boyanmışı var. Bunu renkli fotokopi çekiyor, siyaha koyuyor. Onu daha öncesinden buraya yerleştiriyor. Şimdi bu adama diyor ki bu paralarını senin şey yapacağız.
Çoğaltı.
Çoğaltacağız diyor. Bunu buraya koydu. Makineyi kapattı. Çalıştırdı. Bir süre çalıştırdı. Sonra kaldırıyor. Bunu açınca zaten herifin gözleri yanıyor direkt, tamam mı? Hemen el çabukluğuyla bunu böyle iti veriyorsun. Şuradan siyaha boyanmış fotokopileri çıkarıyorsun. Siyaha boyanmış fotokopileri adama veriyorsun.
Yok, araba yok. Araba piyasada yok ya.
Bunu sana veriyorum. Diyorum ki al bunu da şununla bir temizle.
Arabaya araba kaydını koydu, koydu, koyduğunda savcılar talimat altında şimdi oraya araba kaydı koydu,
Pamuğa döküyorsun bunu, siliyorsun abi. Diyoruz ki al git bunu bozdur.
Tamam.
Herif gidiyor bunları bozduruyor lan gerçek para.
koymayacaksınız paranı
Zaten gerçek, adam önceden koydu onu ya. Şimdi diyor ki sen diyor bana ne kadar çok para getirirsen ben sana o kadar getiririm.
İkinci aşamaya geliyor. Tamam.
Al.
Orada paraları oynadıkça gözler yanıyor insan.
Tutturun gerçek o paralar.
Biz aldığımızda gözler çok yoğun üzerlerinde hiç bakamıyorduk şeye makineye.
Evet ya. Çamaşır suyu.
Ya. Çay ocağına benziyor daha çok.
Çay da yapabiliyor musun zaten abi?
Vallahi.
Modifiye etsen kahve bile yapar abi.
Para basmadığı zaman da.
<laughs>
Ama siyah boyamışlar.
Beş kişiydi değil mi abi bunlar?
Beş kişi.
Ee, beşi de yabancı oluyor. Ha, bu biliyor mu? Hangisi? Türkçe biliyor mu?